İyi misin kızım? Bir şeyler yapsana Semih. Neden kimse ilgilenmiyor bizimle?
Geliyor dediler ya Berrin. Bekleyelim.
Bakar mısın? Kızıma bakacak doktor nerede?
Geldi efendim.
Buradayım. İlgileniyorum. Nedir şikayetiniz?
Birkaç gündür sürekli sancısı var. Hiçbir şey yemiyor. Yediğini çıkarıyor. İyice halsiz düştü.
Bu sabah duş alırken baygınlık geçirdi. Biz de apar topar getirdik.
Yüzü sapsarı oldu. Oh, sınavlara başlayacak. Tam da üniversiteye hazırlandığı kritik yıl. Zaten geçen sene de kazanamadı sınavı. Bir de derslerinden geri kalırsa.
Kaç yaşındasın?
On sekiz.
Tansiyonu normal.
Şehir dışına arkadaşlarıyla tatile gitmişti birkaç günlüğüne.
Muhtemelen orada virüs kaptı. Ah kızım, hiç hijyene falan dikkat etmiyor ki.
Sadece iştahım azaldı. Hasta falan değilim ben.
Önce bir muayene edelim. Sonra karar veririz hasta olup olmadığına.
Gerek yok. Abartıyor annemler. Bir antibiyotik yazsanız yeter. Hemen iyileşirim.
Allah Allah, hemen iyileşirmiş. Niye geldik hastaneye o zaman küçük hanım?
Bağırma Berrin.
Çok rica edeceğim seni. Kızımla arama girme beni.
Gerek yok diyorum. Gerçekten. Muayene olmak istemiyorum. Kesin midemi üşütmüşümdür ben.
Ee, biz muayene sırasında Ayşin'le yalnız kalsak iyi olur. Burada baş başayız artık. Benden çekinmene hiç gerek yok. Şimdi izin versene muayene edeyim, tamam mı? Hadi uzan bakalım. Bir dizlerini kır.
Yavaş.
Tişörtünü çekebilir misin? Hadi lütfen. İzler hala pembe. Sen... Sen bir ameliyat geçirmişsin sanırım. Hem de yakın bir zamanda.
Bu aramızda gizli kalacak değil mi? Ne olur aileme söyleme lütfen. Annemin bilmesini istemiyorum.
üç bin yüz on yedideki hastanın durumu nasıl?
Gayet iyi. Saatlik idrar çıkışları da normale dönmüş.
Tamam.
Fikret Hanım.
Efendim.
Ailesiyle birlikte bir genç kız geldi. Halsizlik, kusma. Muayene ettiğimde batında yara izleri gördüm. Ailesinden gizli bir ameliyat geçirmiş.
Ailesinden gizli mi? Kötü yapılmış bir kürtaj falan mı yoksa?
Yok değil. Sanırım anne babasından korktuğu için bir şey söyleyemiyor. Karnında dört tane laparoskopik yara izi var.
Kız reşit mi peki?
on sekiz yaşında. Liseyi bitirmiş.
Zenan, sen gidiyorsun. Derdi neymiş öğren bakalım.
Tabii efendim. Ne ameliyatı bu Ayşin?
Ayşin'cim, susarsan derdine bir çare bulamayız ki.
Ben iyiyim diyorum. Neden anlamıyorsunuz? Ameliyatla ilgisi yok halsizliğimin. Zaten zorla getirdiler beni.
Ayşin!
Neden beni bırakmıyorsunuz?
Bir dakika durur musun lütfen? Aa!
Hayır, istemiyorum. İstemiyorum muayene olmak.
Aa!
Bırakın.
Ah Ayşin!
Gördün mü? Sandığın kadar iyi değilmişsin demek ki.
Ee Zenan, nedir durum? Ne olduğunu öğrenebildiniz mi?
Karnındaki taze izler dışında hayır. Hastamız nedense hiçbir açıklama yapmıyor.
Pekala. Hemen bir tomografi çekeceğiz.
Tamam hocam. Hocam, Ayşin'in batın tomografisi.
Aa, sen de benim gördüğümü görüyor musun?
Hı hı, mide bandı. Yani kelepçe takılmış.
Evet. Hem de çok riskli bir şekilde yapılmış.
Hı.
Durumu hiç iyi görünmüyor. Ama bu kız incecik. Obezite sorunu yaşamış olduğunu zannetmiyorum. Neden böyle bir ameliyat geçirmiş olabilir ki? Neyse, sen laboratuvardan Sedim S R P sonuçlarını alır mısın Zenan?
Tabii hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.